Çizmeci İlköğretim Okulu Tarihçesi. Keçiören İlkokulu bin dokuz yüz yirmi altı yılında açılmıştır. O vakitler bir sayfiye yeri durumunda olan Keçiören'de pek az kişi yaşardı. Yazı geçirmek için Keçiören'deki bağlarına çıkan Ankaralılar kışın şehre inerlerdi. Şehirde ayrıca evi olmayanlar ile bağ evlerinin bekçiliğini yapanların çocuklarını toplayan Keçiören İlkokulu ilk önce kendisine ait pastane arkasındaki Abdullah Mayadağ'ın evinde açılmıştı. İki yıl orada öğrenim yapıldıktan sonra bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında eski ilkokul binasına taşınılmıştır. Bir vatandaşın bağ evi olan eski bina Milli Savunma Bakanı General Kazım Özalp'a geçmiş, ondan da otuz bin T L bedelle özel idare tarafından satın alınarak Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmiştir. Keçiören İlkokulu Kazım Özalp'tan satın alınan eski ahşap binada otuz yıl öğrenim yapılmıştır. bin dokuz yüz elli dört yılında Keçiören'in eski sakinlerinden eski zevk lokantası sahibi Mustafa Çizmeci'nin Keçiören'de bir cami yaptıracağı okul baş öğretmeni tarafından haberi alınmıştı. Bir öğretmen arkadaşı ile merhum Mustafa Çizmeci'yi ziyaret ederek cami yaptırma işini okul yaptırmaya çevirmişlerdir. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz elli beş tarihinde temeli atılan okul bin dokuz yüz elli sekiz yılında bitirilmiştir. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen bir yılında okul müdürünün çalışmaları ve girişimleriyle on üç derslikli bir ek bina yapımı onaylanmıştır. on iki on bin dokuz yüz seksen iki günü okul törenle açılmış, aynı yıl okul bahçesinin uygun bir yerine Ulu Önder Atatürk'ün yüzüncü yılında büst yapımı tamamlanmıştır. Öğretim ikili sisteme dönmüştür. bin dokuz yüz seksen üç, bin dokuz yüz seksen dört, bin dokuz yüz seksen beş öğretim yıllarında öğrenci mevcutlarının artmasıyla Şenlik İlkokulu yapıldığından o bölgede gelen öğrenciler Şenlik İlkokulu'na gönderilmiştir.
bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan yılında okul idaresinin çaba ve çalışmaları ile baraka binanın yıkımı yapılmış ve yerine yirmi dört derslikli yeni binanın yapılma işlemleri başlamıştır. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç öğretim yılında yeni bina törenle açılmıştır. Okula özel bir isim verilme nedeni Mustafa Çizmeci tarafından yapılmış olmasından dolayıdır.
Living in peace and harmony.
Hey D J!
D J Kantı Kantı
Where's the beat? Beat, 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 beat,
D J Kantı Kantı D J Kantı Kantı D J Kantı Kantı.
Hey D J!
Productions by D J Kantı
Living in peace and harmony.
Hey D J!
D J Hunter Hunter.
Where's the beat? Beat, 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 beat.
D J Hunter Hunter. D J Hunter Hunter. D J Hunter Hunter.
Hey D J!
Productions by D J
Living in peace and harmony.
Hey D J!
D J Hunter Hunter.
Where's the beat? Beat, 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 beat.
D J Hunter Hunter.